Evet, son tadıma Huriye Gelin kayınvalidesi Fatma Hanım'la noktayı koyuyoruz. Buyurun. Fatma Hanımcığım buyurun. Bakalım sizin tadımınızla bugün çeyrek altın kimin yakasını süsleyecek?
İnşallah aslanım.
Hadi bakalım bir numaralı tabaktan buyurun.
Patatesi de pişmiş. Yani tavuğu tavuğu da pişmiş.
Patates pişmiş. Baharat lezzeti aldınız mı?
Baharat lezzeti alamadım.
Lezzeti.
Kaşarı güzel yani.
Beğendik mi bu tabağı?
Hı hı. Tam beğenemedim yani. Onlara da bakmayınca, tadını almayınca.
Tabii.
Hı hı.
Hı hı.
Tam beğenemedim.
İlk tabak olduğu için şu an net bir şey belirmedi zihninizde.
Evet. Hı hı. Aynen. Aynen.
Ama pişmiş değil mi bütün her şey?
Evet, bu pişmiş yani.
Peki. 2 numaralı tabağımızı açalım lütfen.
Bunun patatesi biraz dişime böyle hırt hırt değiyor. Hı hı. Ama bunda hissetmemiştim. Tavuğu pişmiş ama biraz patatesi hırt hırt değiyor böyle. Doğramaları da aynı yani. Güzel olmuş doğramalar aslında.
Hı hı.
Baharat tadı da ya az atmışlar. Hepsi onda da alamadım, bunda da alamadım baharat tadını. Şeyi pişmiş, eti pişmiş. Sanki bunun içine az mı olmuş aslanım? Biraz malzemesi. O sanki daha mı fazla? Ona da bakarsam.
Daha iyi anlayacağım diyorsunuz.
Hı hı.
Peki buyurun. 3 numaralı tabağımızı açtık.
Bunda çok bir lezzet alamadım aslanım. Doğramaları falan iyi olmuş ama lezzeti bunlar kadar değil yani. Tavuğu da pişmiş aslında. Bunun patatesi de az böyle dişime değiyor hırt hırt.
Hırt hırt.
Hı hı.
Peki. Buyurun son tabağımızı da açalım. Nasıl lezzeti Fatma Hanımcığım?
Bilmiyorum ama bunu sevmedim.
Neyini sevmedin mesela? Ne bekliyordunuz bundan da sevmedin?
Sanki bunun tavuğu mu beyazlığı bilmiyorum ama hı hı, hı hı, güzel kavrulmamış bu.
Kavrulmamış mı? Peki patatesli olan rulosu nasıl?
Rulosu da çok kalın olmuş dedim ya.
Peki patates mesela buna hafif dirilik hissettim dedim.
Bunların ince olmuş.
Bunda dirilik var mı? Kalın olmasına rağmen.
Bunu hepsi evet az var ama bu kalın olmuş rulosu. Tavuğu da biraz güzel kavuramamış. Doğramaları hepsi aynı olmuş. Gelinler güzel doğrama yapmışlar. Bu da pişmiş ama şey olmuşlaydı. Kalın olmuşlaydı. Pişmiş yani.
Peki puanlamaya geçelim. Buyurun Fatma Hanımcığım. 1 ve 5 puanı unutmayın lütfen.
Buna 3 veriyorum Aslı Hanım.
1 numaralı tabak 3 puan.
O kalın olmuş ama güzel olmuş.
Siz bilirsiniz.
Ona 5 veriyorum.
4 numaralı tabak 5 puan.
Buna da 1 veriyorum.
3 numaralı tabak 1 puan.
Buna da 2 veriyorum.
2 numaralı tabak 2 puan.
Hı hı.
2 numaralı tabağa Fatma Hanım 2 puan verdiler. Bakalım bu 2 puan hangi geline gitti? 2 puan hangi geline gitti? Açtık. Huriye, kendi gelinin.
Hep ikilerine gidiyoruz Huriye.
Ya vallahi ikinci günüm. Gerçekten ikinci günden çıldıracağım ben burada.
Kötüye verdi.
Ay.
Ya beğendiğin yemeği 2 veriyorsun. Beğenmediğin yemeği ne diye 5 veriyorsun?
Evet o kalın olmuş ama lezzet aldım ondan.
Hayır almadın. Tavukları da beyaz dedin.
Almadım dedin. Lezzet almadım demedi mi Tuğba ya? Ya lezzet almadım dediğin tabağa 5 veriyorsun.
Tavuklarını beyaz.
Lezzet aldığım daha iyi dediğin tabağa 2 veriyorsun. Vallahi bıktım ya, daha ikinci gün. Evde yemek yapmıyordum. Hani burada yapıyorum.
Evet Huriye güzel olmuş ama
Güzel olmuş da niye 5 vermiyorsun? 5 nerede?
bunun patatesi biraz dişime böyle hırt hırt değiyor. Hı hı. Ama bunda hissetmemiştim. Tavuğu pişmiş ama biraz patatesi hırt hırt değiyor böyle.
Kızın hakkını yedi.
Biz buraya niye geldik? Hepsi aynı, bu da aynı, bu da aynı. Bunu beğenmedim ama 5. Bunu beğendim 2. Böyle bir saçmalık mı var ya?
Buraya yapacak bir şey yok oldu yani.
Ya yapacak bir şey yok diye beğendiğin tabağa 2 veremezsin. Hiç 2, 3, 1.
Yapacak bir şey yok oldu yani.
Kafanıza göre ya bir tadın ya. Başka kaynanadan 5 aldım ben, biliyor musun?
Gelmiş bana diğer kaynanalardan 5 aldım diyor. Huriye sen bana çıkaracaksın tabakları. Sen bana bak, benden 5 almaya bak. Seni seviyorum.
Sevmeyle olmuyor.
Sen başka kaynanalara 5 verdirmeyeceksin, bana verdireceksin.
Başka kaynana beğeniyorsa sen de beğeneceksin.
Bana çıkaracaksın.
Neyini beğenmedin?
Bana çıkaracaksın tabağı, onlara değil. Neden?
Beğenmediğin tabağa 5 verip beni beğendiğin tabağa nasıl 2 verirsin ya?
Huriye yeter.
Beğendi ayrıca. Senin tabağını beğendi.
Beğendi ya, güzel dedi ya.
Niye beğenmediğine 5 verdin?
Ya ben biliyorum ya.
Tavuğuna bir dakika, tavuğuna beyaz dedin.
Diyorum ya.
Dışına kalın dedin. En kötü yorumu ona yaptın be abla. Niye hakkına giriyorsun insanların?
Üf, özellikle mi yapıyor anlamıyorum ki.
Yani özellikle yaptı.
Özellikle mi yapıyor anlamıyorum ki.
Özellikle yaptı. Kötüye verdi sen çıkarsın diye. Ama ne oldu? Art niyetli düşündüğün için ayağına dolandı.
Aynen öyle.
Başka kaynalar 5 veriyor, 4 veriyor. Verdiğin tabağa bak 2. Bir de beğen.
Bir de beğendi. Beğenmedim dese gerçekten bu kadar savunmayacağım ya.
Evet, evet.
Ay aslanım.
Buyurun, buyurun. 1 numaralı tabağı tutalım lütfen. Fatma Hanımcığım bakalım 3 puan kime gitti?
3 puan kime gitti? Açtık. Buyurun Tuğba. 3 puan aldın canım.
Tuğba'nın tabağını da beğenmişti.
Şöyle 3 tabağı da çiğ dedin. Tek çiğ demediğin tabaktı. Tavuğunu da beğendin. Hem de ilk tabak olmama rağmen çok güzel yorumlar yaptın tabağıma.
Patatesi de pişmiş. Yani tavuğu, Tavuğu da pişmiş.
Patates pişmiş. Baharat lezzeti aldınız mı?
Baharat lezzeti alamadım.
Lezzeti.
Kaşarı güzel yani.
Beğendik mi bu tabağı?
Hı hı. Tam beğenemedim yani. Onlara da bakmayınca, tadını almayınca.
Tabii.
Neden 3 abla?
Çok da beğenemedim Tuğba.
Hiç beğenmediğine
3 verdim. 3 de kötü bir puan değil yani.
5 verdin ama.
Ondan lezzet aldım.
Almadın. Bunun tavuğu da kötü dedin.
Almadım dedin.
Diğerlerinin dışı kötü. Bu kalın da.
Almadım dedin abla.
Bunun dedin içi de kötü dedin. Eti de beyaz dedin.
Çünkü bana güvenemedi.
Olmamış dedin. Ya bu kulaklar duyuyor ya.
Yapamaz dedi. Ben 5 vereyim.
Onlar da çekiyor. Konu komşu da izleyecek.
Evet.
Yani ne yaptığını.
İstesinler.
Nasıl lezzeti Fatma Hanımcığım?
Bilmiyorum ama bunu sevmedim.
Neyini sevmedin mesela? Ne bekliyordunuz bundan da sevmedin?
Sanki bunun tavuğu mu beyazlığı bilmiyorum ama Bu kalın olmuş rulosu.
Kavrulmamış mı?
Tavuğu da biraz güzel kavuramamış. O kalın olmuş ama güzel olmuş.
Siz bilirsiniz.
Ona 5 veriyorum.
4 numaralı tabak 5 puan.
Yapamaz dedi. Güvenemedi bana. Bana 5 verdi sözde.
Oh.
Ya işte böyle ayağımıza dolanır.
Hakka girdin. Gelinine benden bile düşük puan verdin.
Ya.
Evet.
Çünkü kötüye verdin.
Sana iyi verdim yine, 3 verdim. Daha ne istiyorsun? Gelinime 2 veriyorum, sana 3 veriyorum. Daha şikayet ediyorsun. Vallahi ben buraya seni bulmaya gelmedim Tuğba.
Beni bul demedin.
Gelinimi bulmaya geldim. Onu bulamadıktan geldi.
Ben
Sana 3 vermişsin, 5 vermişsin.
ama böyle böyle yapa yapa.
Biz gideceğiz.
Evet, çünkü hak yiyorsun. Hak yemezsen bir şey söyleyeyim mi? Adaletli davranırsan ama bir yerlere gidiyorsun biliyor musun?
Fatma Hanımcığım geriye tutalım lütfen.
Ben hiçbir şey söylemiyorum ya.
Alime ve Gözde kaldı. Siz 5 puanı Alime'ye mi Gözde'ye mi verdiniz?
Yine kesin Alime'ye verdim.
Bakalım 5 puan hangi geline gitti? Açtık Fatma Hanım. Alime
Alime'ye takıldık
Ay.
5 puan alırken Gözde 1 puan aldın.
ya. Alime sana takıldım ya. Takıldım sana ya.
Teşekkür ederim Fatma abla.
Alime valla senin tabağın bu kadar kötü mü?
Vallahi seni...
Demek ki bugün en kötü tabağı sen çıkarmışsın.
Ay gel elini öpeyim.
Yemin ediyorum en kötü tabağı o çıkarmış.
Demek ki kayınvalideler kötüye veriyormuş.
Evet.
Evet.
Yani.
Yemin ediyorum öyle.
Hoş geldin, güzel geldin.
Demek ki insan üstüne bazen durduk yere gitmemek gerekiyormuş.
Hadi gel bir de oynayalım beraber.
Oyna oyna.
Bir de kalk oyna.
Oynar mıyım?
Bulamadım beni, bir de kalk oyna.
Genel olarak beğendiler.
Heh.
Sen neyini beğenmedin benim tabağımı?
Çok kalın olmuşmuş. Bilmem biraz sarmasından.
Ay Alime sen de 5'i aldım ben.
He.
Neyi sorguluyorsun ki ya?
Aynen öyle ya. Sen 5 aldın ya.
Tamam 5 aldım da sorgulayacağım. Kadın beğenmedim dedi.
Aynen.
Demek ki ne oluyor? Beğenmedikleri tabaklara yüksek puanlar veriyor. Güzel yemekler çıkarmayalım.
Demek ki neymiş? Benim tabaklarım iyi oluyormuş.
Emek vermeyelim.
Senin
Ve iyi olduğu için düşük puan alıyormuş.
Sen bir tek Meryem abladan puan alıyorsun Gözde.
Hı hı.
Biraz patatesi böyle hırt hırt dedi.
Buna da hırt hırt dedin.
Ama onun lezzeti vardı.
Siz burada adaletsiz puanlama, adaletsiz bulamıyorsun.
Biz buraya gelini bulmaya geliyoruz. Sizi bulmaya gelmiyoruz. Onu da bulamıyorum işte.
İşte onu da bulamıyorsun. Demek ki ne yapıyormuşuz?
Takıldı.
Demek ki ne yapıyormuşuz? Adaletli davranıyormuşuz. Demek ki ne yapıyormuşuz? Dikkatli yorumluyormuşuz. Böyle izlerken, bakarken, tabaklara incelerken dikkatli inceliyormuşuz. Puanlarımızı ona göre veriyormuşuz. Artık öğrenmiş oldum bu sayede. Fatma abla, hadi ilk geldiğin gün dedim sesimi çıkartmadım. İkinci gün dedim sesimi çıkartmadım. Sen ne yapıyorsun burada? Sen de diğer kayınvalideler gibi sadece kötüye vermeye mi yeğliyorsun?
Kötü diyorsun, 5 veriyorsun, iyi diyorsun, 2 veriyorsun. Yani tattığınız gibi nasıl tad alıyorsanız öyle puanlarsanız aslında gerçekten bulursunuz.
Ve şimdi hazırsanız eğer bugünün en yüksek puanını toplayıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Alime.
Ay çok mutluyum.
Alime, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Aferin. 2'de 2 yaptın.
Evet.
Buyurun. Vallahi tebrik ediyorum Alime. Yalnız buraya da tebrik et Fatma Hanım'ı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Fatma abla.
Değil mi? Evet.
Keşke çeyreği Fatma Hanım.
Evet değerli izleyenler, yarın çarşamba haftanın tam ortası. Bakalım yarın bizi neler bekliyor olacak. Görüşmek ümidiyle efendim. Hoşça kalın.